Gönderelim onu. Mehmet Ali, ailemize hoş geldin. Çelebi Mehmet. Vatana, millete, pardon, vatana millete olan vefasıyla sonuna kadar Cumhur İttifakı'nın yanındayım diyen Sayın Mehmet Ali Çelebi'nin üyelik işlemlerini tamamladık. Rozetini Sayın Cumhurbaşkanımız çarşamba günü yapılacak olan grup toplantısında takacaktır. Hayırlı olsun. Yürü be Mehmet Ali. Bir yakınlık yapalım. Mehmet Ali'yi görelim. Mehmet Ali'nin sildiği tweetlerden 1000 sayfalık kitap olur. İşte Mehmet Ali, işte Mehmet Ali. Allah da benim cezamı versin. Çünkü ben Mehmet Ali Çelebi içerideyken Mehmet Ali Çelebi Genelkurmay Başkanı olsun diye yazı yazmıştım. Kandırıldım. Hem ne kandırılmak benimki. Çünkü babası beyefendi bir adamdı. Adamdır herhalde tabii beyefendi. Bizi aradı. Biz baktık Mehmet Ali orada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onurlu bir evladı olarak mücadele ediyor. Bir teğmen bu vatanın parasıyla oralara gelmiş. Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün kurucu partisinde milletvekili yapıldı. Biz de dedik ki ne güzel gençler falan. Vay be birader. Yürü be Mehmet Ali. Helal sana Mehmet Ali. Düzeni temsil ettin Mehmet Ali. Kariyerinde devam et Mehmet Ali. Hulusi Akar'dan sonra Milli Güvenlik Bakanı olursun. İnşallah Cumhurbaşkanı'nda sonra Hulusi Akar olur. Hep beraber devam edersiniz Mehmet Ali. Türkiye'nin Mehmetleri Mehmet Ali'yi örnek almaz diye umut ediyorum. Bella vereceğim ama ben Bella vermekten yoruldum. Mehmet Ali'ler var olmaktan.